Arkadaşlar, hemen sorumuza bakalım. Look at the brochures and read the text below. Broşürlere bakınız ve testi okuyunuz. Complete the sentence according to them ve cümleyi tamamlayacağız. We have two brochures here. İki tane broşürümüz var. And we have a text ve tekstimize bakalım. Steve loves extreme sports a lot. Steve extreme sporları, yani tehlikeli sporları çok seviyormuş. So far he has tried several activities such as rafting and rock climbing. Şimdiye kadar o rafting ve kaya tırmanışı gibi birçok aktivite denedi. He wants to try a different sport but he doesn't have much money. Şimdi o farklı bir spor denemek istiyor ama çok da fazla parası yok. He has two options. İki tane seçeneği var. Paragliding ya da scuba diving'e gidecek. He prefers, ama o neyi tercih ediyor? He prefers going scuba diving. O scuba diving, dalışı tercih ediyor çünkü bla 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 demiş. Yakından bakalım broşürlerimize. Tarihle alakalı bir problemi olduğunu söylemedi. Yani tarihi 17 Nisan diye o scuba diving'i tercih etmedi. Tarih problemi yok. Fiyatına bakalım. $50 for each person. Diğeri de $50. İkisinin de fiyatı aynı. Bu da değil. Free food. Ücretsiz yiyecek. Burada da free sandwiches var. Burada da ücretsiz sandviç var. Yani yiyecekleri de aynı hemen hemen. Free bus service. Ücretsiz otobüs servisi varmış. Diğer tarafa scuba diving'e bakıyorum. Free transportation. Burada da ücretsiz ulaşım varmış. Hemen hemen aynılar. Şuna bakıyorum. Paragliding parachute needs $30. Paragliding paraşüt için, yani o yamaç paraşütü için paraşüt alması gerekiyor. Bu da 30 dolar gerektiriyor. Yani ekstra bir para. O 50'den sonra ekstra bir de paraşüte 30 dolar ödeyecek. Ama burada diyor ki equipment included. Dalış için ekipman dahil burada. Ekstra bir ücrete gerek yok. Ekipman burada dahil edilmiş ücrete. O yüzden bakıyorum. İlkini eledim zaten. Tarihle alakalı bir problemi yoktu. Scuba diving'i tercih etti çünkü he doesn't like free food. O yiyecekleri sevmez. Yani ücretsiz yiyecekleri tercih etmez. Böyle bir şey yok. It offers free transportation. Diyor ki dalış diyor ücretsiz ulaşım sağlıyor. Tamam, ücretsiz ulaşım sağlıyor ama burada da zaten ücretsiz otobüs servisi vardı. Bu da ulaşımı ücretsiz yapmıştı. İkisi de aynı. Ama burada diyor ki he won't pay for equipment. Ama diyor burada diyor ekipman için ekstra para ya da bir para ödemeyecek. Evet, burada dahildi ama burada 30 dolar daha gerektiriyordu. O yüzden bence ekipmana para ödemeyeceği için, zaten parası azdı ya, problemimiz parasının çok olmaması, parası azdı. Ekipmana da ekstra para ödemeyeceği için o scuba diving'i seçmiş oldu. Ekipmana para ödemeyecek çünkü.